İstiyorsun annem sen? Bademe mi geleceksin? Sen bademe mi geleceksin sen? Sen bademe mi geleceksin sen? Bademe mi geleceksin sen? Sen bademe mi geleceksin sen? <laughs> Seni kokuş seni. Badem korkmaca. Badem korkmaca, badem korkmaca, bademim korkmaca. O da bademe koşmaca. <laughs> Deniz ve Mehtap. Harikulade. Evet, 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 evet. Şuna bak sen, şuna bak sen, şuna bak sen. Delirdi, delirdi. Delirdi sağımıza solumuza. <laughs> Ne kokusu seni. Seni kokusu seni. Bademim bekle kızım. Bekle çocuğum. Bekle çocuğum. Ha, bekle kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Ha, benim kızım korkmuş. Benim kızım korkmuş. Konuşuyor. Anam.
Kaldı orada.
Ay sanki şey. Yalıyor.
Olur mu?